Allah Müslümanlara sadece Kur'an'a bağlanmalarını emretmiş ve ahirette sadece Kur'an'dan sorulacaklarını bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şu halde sana vahyedilene sımsıkı tutun. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Ve şüphesiz o Kur'an senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz Kur'an'dan sorulacaksınız. Peygamberimizin ahirette ümmetinden tek şikayeti ise Kur'an'ı terk etmiş olmalarıdır. Ve elçi dedi ki, Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar.
Doğrusunu bilmiyor. İşte Kur'an'dan din öğrenince böyle oluyor. Kur'an'da, Kur'an'dan öğreniyorlar dini.
Allah'ın insanlara dini öğrenmeleri için gönderdiği kaynak Kur'an'dır. Ve Allah Kur'an'ın yeterli olduğunu, Kur'an'da her konunun açıklandığını bildirmiştir. Biz kitapta, Kur'an'da hiçbir şeyi noksan bırakmadık. Sonra onlar Rablerine toplanacaklardır. Müslümanlar kişisel yorumlardan veya farklı kaynaklardan değil, Allah'ın hak kitabı olan Kur'an'dan dinlerini öğrenirler.
Ee, öyle Kur'an-ı Kerim'de başörtü yazıyor mu? Yazmıyor. Manto yazmıyor. Efendim çarşaf yazıyor falan. Çarşaf da yazmıyor. Yok Kur'an-ı Kerim'de.
Kur'an'da başörtüsü yoktur. Ancak Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde gerekli durumlarda kadınların eziyet görmesini engellemek için çarşaf giyilmesi emredilmiştir. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına dış elbiselerinden, cilbaplarından, çarşaflarından üstlerine giymelerini söyle. Onların özgür ve iffetli tanınması ve eziyet görmemeleri için en uygun olan budur. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Allah'ın indirdiğiyle hükmedilmediğinde ortaya ibret verici bir karışıklık çıkmaktadır. Kur'an'da başörtüsü hükmünün yer almadığı doğrudur. Bu gerçeği biliyor olmalarına rağmen Allah'ın farz kılmadığı başörtüsünü farz gibi anlatmak, insanlara Kur'an'da olmayan bir sorumluluk yüklemek anlamına gelir ve bu Kur'an'a aykırıdır.
Efendim şöyle bir kelime yaygınlaşıyor Türkiye'de. Bu bir şerdir. Bu bir şer. Altını çiziyorum. Bu çağımızın en büyük mikrop ve bid'atlerinden biridir. Tek bir kutsalımız var, kitap, Kur'an diyorlar.
Kur'an Allah'ın sözüdür. Tertemizdir, nurdur. Kur'an'a uymak hayırdır, berekettir. O delil de Allah'tan gönderilmiş bir elçi ki tertemiz sahifeleri okumaktadır. O Kur'an, şerefli üstün sahifelerdir. Yüceltilmiş, tertemiz kılınmış. Kur'an'a uymayı haşa şer gibi görmek, İslam'a uygun olmayan çok yanlış bir bakış açısıdır. Müslüman Kur'an'a uymaktan bahsederken asla Kur'an'ı tenzih ederiz, mikrop, bidat gibi saygıya uygun olmayan sözler sarf etmez.
Çağımızın en büyük fitnesidir bu. Bana Kur'an yeter, başkasına gerek yok. Çağımızın en büyük fitnesidir bu. Bana Kur'an yeter, başkasına gerek yok.
Asıl fitne ise Allah'ın kitabı olan Kuran'ı haşa yetersiz görmek ve Kur'an'a uymamaktır. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Elbette inanan bir topluluk için onda rahmet ve ibret vardır.
Allah'ın indirdiği Kur'an, Müslümanların elbette kutsalıdır. Allah'ın hükmü açıktır. Ey iman edenler! Allah'a, elçisine, elçisine indirdiği kitaba ve bundan önce indirdiği kitaba iman edin.
E bir adam, hani Kur'an bu insanlara yeterdi? Oku iki satır, in aşağı Fatiha suresini oku, yetiversin insanlara. Kur'an madem yetiyordu, e, okuyun.
Kur'an'ın açık, doğru, yeterli ve tamamlanmış olduğunu Allah bildirmiştir. Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa O, size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir. Kur'an'ı okumanın yeterli olmayacağını iddia edenlerse Allah'ın biz kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık hükmünü göz ardı etmektedir.
Sadece Kur'an'da bulunduğumuzla amel ederiz derse, Kur'an'da bulduğumuz şeylerle amel ederiz derse, icma ümmetle kafir olur diyor.
Müslüman Allah'ın indirdiğiyle yani Kur'an'la hükmetmekle yükümlüdür. Allah'ın kitabını bırakıp farklı kaynaklara uymak, Allah'ın Kur'an'da haram kıldığı ve Müslümanları sakındırdığı bir tutumdur. Ne zaman onlara Allah katından yanlarındakini doğrulayan bir elçi gelse, kitap verilenlerden bir takımı sanki bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını arkalarına attılar.
Hazreti Ali yıllar sonra bize Kur'an yeter mantığıyla hareket eden haricilerin karşısına Abdullah İbni Abbas'ı gönderirken söylediği sözü bir hatırlayın Allah aşkına. Git onlarla Kur'an üzerinden değil, Resulullah'ın sünneti üzerinden mücadele et.
Hazreti Ali Kur'an aşığıdır. Hayatının her anında Kur'an'a uymuştur. Münafıkların kendisini şehit etmesinin sebebi de münafıkların hurafelerine ve Resulullah'a attıkları iftiralara değil, sadece Kur'an'a uymasıdır. Hazreti Ali bir hutbesinde şöyle buyurmuştur. Yanında hadis sayfaları bulunanlar gidip onları yok etsinler. Zira halkı helak eden olay, alimlerin naklettikleri hadislere uyarak Kur'an'ı terk etmeleridir.
Bir de Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı.
Allah'ın kitabına uymak Allah'ın emridir. Sapıklık olansa Peygamberimiz adına uydurulan hurafelere, Kur'an dışı kaynaklara uyup Kur'an'ı terk etmektir. Kur'an ise rahmet, müjde ve nimettir. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik.
Usulü din uleması Hadisin Kur'an'a ihtiyacından daha fazla Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır diyorlar.
Kur'an'ın hadise ihtiyacı yoktur. Kur'an noksansızdır, tas tamamdır. Rabbinin sözü doğruluk bakımından da, adalet bakımından da tas tamamdır. Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur. O işitendir, bilendir. Kendilerince haşa Kur'an'ı beğenmeyenlerin durumunuysa Allah şöyle bildirmiştir. Derler ki bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım. Andolsun biz bu Kur'an'da çeşitli açıklamalar yaptık. Öğüt alıp düşünsünler diye. Oysa bu onların daha uzaklaşmalarından başkasını arttırmıyor.